Neden bekliyordun? Altta mı geldin? Merhaba, hoş geldin. Tasarım yapabilirim. Böyle keskin, kullanışlı bir yer. Kullanması yumuşak. Elimi... Demek ki bir bıçak yapmak için bu kadar şey yetiyor mu şimdi?
Şimdi ya sonuçta <clears throat> yani yapılan şey bıçak, yani e, insan teferruatlandırdığı zaman insana hiçbir şey yetmez. Veya bir obsidyeni kırıp da bıçakla yapabilirsin yine ama <laughs> te- teferruatlandırırsan orasını süsleyeyim burasını falan dediğin zaman e, yetmez. Ama biz özde bir bıçak yapacaksak, doğada yaşıyor, hani doğanın içinde, doğanın şey, doğal malzemeyle en doğal şekilde bıçak yapacaksak işimizi görecek bir bıçağı her şekilde yaparız.
Demir dövme işi sana da kulağa güzel geliyor mu böyle? Geçmişe götürüyor mu seni de? Çelik dövmek, demir dövmek, kılıç yapmak, bıçak yapmak. Çünkü sadece bıçağı ve kılıcı savaşta kullanmıyorsun.
Ya şimdi ben her zaman şeyi savunurum. Eee, bugünkü medeniyetin mimarı çelik ve demir ustalarıdır bence. Ben aslında iktisatçıyım ama hiç düşünmedim yapmayı. Sırf e, bu işi sevdiğim için kendimi yönle kanalize ettim. Bıçak yapıyorum ve her zaman onu savunuyorum. Dünyada eline bıçak değmemiş insan yoktur. Nerede yaşarsan yaşa, nerede insan yaşarsa yaşasın, bıçakla muhatap olmayan bir insan olmaz. Ekmeğini kesmek için muhatap olursun. E, yemeğini, yemeğine soğan doğramak için muhatap olursun. Meyve kesmek için muhatap olursun, yine muhatap olursun. E, şimdi çeliği ısıtıp şekillendirmek, döverek şekillendirmek, e tabii o da başka bir keyif. Farklı bir keyif.
Birazdan başlayacağız seninle. Hava kararmadan girişelim ona, değil mi?
Başlayalım. Girişelim.
Birazdan.
Bunun sabit olması gerekiyor çünkü Alper bunun üzerinde eye işlemini yapacak. Sallanmaması gerekiyor. Şimdi o da orada bin dereceye yakın bir sıcaklık oluşturmaya çalışıyor ki getirdiği karbon alaşımlı çeliği kızartabilsin. O kızardıktan sonra yumuşayacak ve onu işlemesi, açması daha kolay olacak. Demir dövmek sanattır. İnsanların teknolojiyi tam kullanmadan önceki en büyük geçim kaynağı tarımdı. Tarım aletlerini de demirciler yaparlardı. Şimdilerde kırsal kesimlerde hala kullanılan çapa, kazma, bel, keser, çekiç, balta, tahra, demir saç, balyoz, at arabası tekerleği, pulluk, tırpan ve orak en çok yapılan ürünler. Benim konum gereği en çok ilgi duyduğum şey ise bıçak. İyi bir bıçağa sahip olabilmek için her şeyi yapabilirmişim gibi geliyor. Ağzı açılmaya başlıyor. Vurdukça ağzı yumuşuyor ve ağzı açılmaya başlıyor. Her yere eşit darbe vuruyor, farkındayım. Ee, güzel çekiç darbeleri var Alper'in. Bakın bu Alper, bu senin uzun zamandır kullandığın çekiç değil mi?
Yani <laughs> çekiç o hale geldi.
Yani arkaya bakın. Bayağı bir dövmüş zamanında.
Ne kadar çok darbe alırsa o kadar e, sıkılaşıyor. Hatta bunu şöyle bir örnekle de açıklayabilirim. Gerçi artık eski şey yok. Hani makaslı araba yok. Eskiden arabalarda makas oluyordu. Gerçi kamyonlarda yine var da. Şey derler, Avrupa makaslar, iyi makaslar. Hani daha çok dayanıyor. Öbürü daha çabuk kırılıyor. Onu bir e, makine mühendisi bilgisine güvendiğim bir abiyle konuştuyduk. Bir abimle konuştuyduk. Şey dedi. Onlar e, elli seferde inceltiyorlar. Biz on beş seferde inceltiyoruz, ölçüye getiriyoruz.
Hmm, elli sefer, yani otuz beş sefer daha fazla.
otuz beş sefer daha fazla. O yüzden mesela ben bunu döverken de çok acele etmiyorum. Mümkün olduğu kadar küçük darbelerle. Çünkü e, sonuçta çekiçle vurduğum için e, standart bir yere vurma şansın yok. O darbeler içeride buna sanki nasıl söyleyeyim bir konstrüksiyon da kuruyormuş gibi.
Hı hı.
E, konstrüksiyon da kuruyor.
Ve e, dövme bıçak e, tabii her zaman
Alper sen onu dövüyorken acıktık biraz da. Ben köy yumurtası var bende. Gezen tavuk yumurtası. Şu közde yapayım, yiyelim mi?
yiyelim tabii.
Yumurtayı daha evvel yosunun içerisinde közün üzerine, ateşin içerisine koyup pişirmiştim. Soğanı oyarak içerisine kırıp öyle de pişirmiştim. Şimdi de bunu direkt közün içerisine koyarsanız acayip güzel patlar. Patlayıcı bir malzemeye dönüşür. Etrafındaki kalsiyum içerisinde sıkışan hava, genleşen hava patlamasına sebep olur. Patlamasını engellemek için üst tarafına şöyle küçük bir çukur açacağım. Delik. Bunu direkt közün içerisine koyacağım böyle. Etrafını da örtelim. Közle. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Alper nasıl orada? Güzel gözüküyor ağzı.
Asgari şartlarda güzel olacak inşallah. Hafif şimdi yumuşamışken <clears throat> eye ile şeklini vereceğim. Ee, yine ateşe sokacağım. Yine döveceğim.
Hı hı.
Yine çıkarttığım zaman yumuşakken daha tam soğumadan ufak ufak şeklini vere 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 esas formuna e, getireceğiz. Şimdi hani makine olmadığı için biraz vakit alacak.
Hı hı.
Eye ile yapacağız komple.
Tamam. Ben de dövebilir miyim seni, göstereceğim pozisyonda?
Dövebilirsin tabii. Sonuçta e, şekil vereceğiz. Yani sıkıntı yok.
Tamam. Ben o zaman şu yumurtayı da koyayım sen orada.
Ben, tamam, ben de şunu ısıtayım yine.
Tamam.
Şimdilerde çok az kullandığımız parmak uçlarımızda o kadar çok beceri yüklü ki, bunu bilgi ve deneyimini, el emeğini kullanarak zanaate dönüştüren eski insanların yaptığı eserlerde çok rahat görebiliriz. Bunun için de sadece okumak kafi gelmiyor. Onlar hala varken gidip yerinde yapılışını görerek, konuşarak, sohbet ederek, belki de deneyerek hissedip öğrenmek gerekiyor.
Açı veriyoruz abi. Yukarıya vurmadan belli bir çizgiden.
Elektronik teknolojisi her yerimizi kuşatırken doğayı ve onunla olan anılarımızı özlüyoruz. Bu sentetik bir doğa bile olsa özlüyoruz. Parayla her şeyi satın alabilecek, kaliteli yaşadığını düşünen çevremde birçok insan var. Ama şunu acı bir itirafçı ve gözlemci olarak söyleyebilirim ki, yaşamımızın kalitesini yalnızca kazandığımız şeyler değil, bunların karşılığı olarak ödediğimiz bedeller de belirliyor. Aslında sözümün para ile satın alamayacağımız değerleri kaybetmememize varmasını diliyorum. Alper'cim bütün günün emeğine değdi. Şu buna da güzel bir sap ve kılıf yaptıktan sonra ağzını açarım. Mükemmel oldu. Eline sağlık.
Güzel olacak inşallah bitince.